Clean bulk nedir? Nasıl temiz büyürüm diyorsan bu video senin için. Clean bulk, bulk döneminde kalori fazlası miktarını kontrol altında tutarak kas yaparken kazanılan yağ miktarını minimum düzeyde tutmak için uygulanan bir kas geliştirme stratejisidir. Birçok kişi bulk döneminde bilinçsiz şekilde aldığı fazla kalorilerle gereğinden fazla yağlanıp sonrasında definisyon döneminde bu yağlardan kurtulmaya çalışırken kas kütlesini de kaybedip tabiri caizse kuş gibi kalıyor. Bu nedenle yağ oranınız ortalama olarak %10-15 arasında bir seviyedeyken günlük olarak almanız gereken toplam kalori miktarına 200 ile 300 kalori ekleyerek clean bulk stratejisi uygulayabilirsiniz. Günlük kalori ihtiyacınızı bilmiyorsanız berkayturkkan.com'a gidip pratik hesaplayıcılarımızdan kolayca öğrenebilirsiniz. Bunun yanında ekranda gördüğünüz görselde yer alan tabloları inceleyerek clean bulk uygulamak için seviyenize uygun uygulamanız gereken stratejileri adım adım görebilirsiniz. Peki ya doğru ilerleyip ilerlemediğinizden nasıl emin olacaksınız? Bu noktada belirlediğiniz kalori miktarının doğruluğu